Fenerbahçe'de gözler ikincilik mücadelesinde ama milli arada gelen kadro dışı haberleri kafaları karıştırdı Sarı Lacivertlerde. Peki neler oluyor Fenerbahçe'de soralım Gürcan Bilgiç'e. Mani gibi oldu, Ramazan'da geliyor ya. Biz bu arada reklamda da Ramazan'ı ve yemekleri konuştuk.
Abi çok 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 enteresan bir hafta. Yani nasıl Galatasaray'da seçimi konuşuyoruz? Esasında Fenerbahçe'nin gündemine bir anda seçim girdi. Yüksek Divan Kurulu seçimi.
Evet, bir yandan da
O nasıl girdi bir anda?
Yani
Düşün. Enteresan.
evet.
bir de kadro dışı işte Mesut Özil ve Ozan Tufan'ın kadro dışı bırakılması.
Yani şöyle söyleyeyim. 4 adaylı bir seçime gidiyor. Fenerbahçe. Uğur Bey, Uğur Dündar aday oldu. Ve çok net bir şekilde Aziz Bey'in, eski başkan Aziz Yıldırım'ın kulüpteki ekibi Uğur Bey için çalışıyorlar. Bunun karşısında Nail Kır var, Sait Yılmaz var, Vefa Küçük var. Ve diğer ekip de bu üçünden bir tanesini seçecek, onu destekleyecek. Muhtemelen Vefa Bey'in etrafında birleşecekler. Enteresan bir kongre olacak. Yani bir seçim provası diyebiliriz <laughs> oradan baktığımız zaman. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu seçimlerinde de. İkinci etapta burada bütün hafta esasında konuşuldu. Bilmiyorum yeni bir şey söylenecek, yeni bir şey kaldı mı? Ozan Tufan ve Mesut Özil ile ilgili. Ama
Tabii bu hamle gerekli miydi? Bunu konuşmak lazım bir de.
gerekliydi. Çünkü harfler doğru harfler değil Mesut'un kullandığı. Tavır da doğru bir tavır değil. Orada yapacağım, yani yönetim kurulunun aldığı karar çok doğru bir karar. Yaşananlar neticesinde teknik direktörünü koruması, sahip çıkması. Ki Mesut yani azı dişi gibi futbolcu. Düşünün, böyle bir karar alıyorsan arkasında ki nedeninde nasıl bir neden olduğunu düşünmeniz lazım. Yani kolay alınacak bir karar değil Mesut Özil gibi futbolcu için. Aynı Alex'te olduğu gibi. Alex de Souza'da. Bu işin bir yönü. Ve çok ciddi benim aldığım istihbarat yönetim, yani İsmail Kartal'ın raporuyla değil de değil. Yönetim kendisi alıyor, İsmail Hoca'ya bildiriyor. Biz bu kararı aldık diyorlar. Yani belki oraya kalsa kendileri soyunma odasında o futbolcu jargonu, futbolcu teknik adam raconu içinde kesebilirlerdi işi ki kesemeyebilirdi. Yani o sertlik vardı. Burada eksiklik şu, Serdar da katılacaktır bana. Orada doğru bir idari menajer olsaydı bunları sezip önleyebilirdi. Yani Mesut'un 45'te oyundan çıkmasından sonraki oradaki ruh halini, sinirini ya da kararı hazmedip hazmetmeyeceğini doğru analiz edebilecek tecrübede, kalitede bir idari menajer olsaydı orada Mesut gel duşunu al biz çıkalım diyebilirdi. İsmail Hoca ile yan yana getirmeyebilirdi. Orada oturup Farklı cümlelerle sinirini ya da kızgınlığını, agresifliğini daha aşağı çekebilirdi. Uyarıp yarın hocayla konuşuruz deyip bir gün erteletebilirdi.
Hı hı.
Yani bunun birçok yolu var. Sen de yöneticisin yani.
Tabii.
O konuda Ahmet Hoca da yaşamış, tabii yaşamıştır böyle şeyleri.
Kaybetmek kolay, kazanmak zordur.
Ben orada ciddi bir idari tecrübe eksikliği olduğunu da gördüm. Yani mesela Volkan Ballı kulüpte değil de takımda görev yapmaya devam etseydi bu olmazdı. Anlardı ve önlerdi. Orada.
Olmayabilirdi ya da.
Tamam yani yani neler görmüş adam onu anlamayacak mı?
O ayrı, doğru.
O şeyden baktığın zaman.
Ya da şunu düşünebilirdi. Yani bu iş böyle giderse iki maç sonra böyle bir şey olabilir diye 2 haftadan önce, hatta 2 maç öncesinden bile önlem alabilirdi.
Tabii. Aynen aynen.
O tecrübesine dayanarak söylüyorum. Yani ön sezisi kuvvetli olur tabii.
Ben yanlış mı anlıyorum?
Yani
Soru şu. Sen idare etmekten bahsediyorsun. Ben günümüzde idare ederek bir çözüm bulabileceğimizi sanmıyorum. Bizim yönetmemiz lazım. Eksiğimiz de tamamıyla orada.
hayır, oradaki menajerin görevi idare etmek.
Ya bak
Yönetmek teknik direktörle yönetimin görevi.
işte zaten birileri idare etmeye başladığında olay başka bir yere geliyor.
Yani orada hayır bak orada öyle değil mi abi?
Orada palazlanıyor herkes.
Menisküs nedir abi menisküs? Kemikler birbirine vurmasın diye aradaki yumuşak doku değil mi? İşte idari menajer o yumuşak doku.
Evet.
Mesela Vitor Pereira'nın takımla yaşadığı sıkıntılarda da o yumuşak doku yoktu. Devreye giremedi yani. Onu da doğru idare
Ama o makam kaldırıldı kulüplerde artık.
edemediler. Olması lazım abi. Bak
Tutmadı ama.
İsterseniz girerim.
orada
Tutmadı ama.
Kesinlikle o anlayışa karşıyım.
kulüplerde bunu ben idari menajer derim. Sen dersin ki yardımcım dersin. Tamam mı? Ekibin içinde bir antrenörlerden biri o yastık görevini, o tampon görevini görür.
Ya
O hisseder, o önler.
Teknik direktörler istiyor mu? O önemli tabii.
Yani bilmiyorum yani.
Genelde istemiyorlar. Bir ara vardı çünkü dediğin gibi.
Öyle bir karakterin olması şart.
Vardı.
Arada bir tampon bölgenin olması şart.
bakın o karakterin görevi idare etmek. Futbolcu çıkarılıyor. Oyunun son diyelim erken dakikalarında Mesut gibi bir oyuncu. Sen de idari menajersin. Mesut bundan rahatsız. İsim de vermeyeyim. O büyük futbolcu bundan rahatsız. Sen idari menajer olarak gidip ne diyeceksin ona sağ kenarında?
Sağ kenarında değil. Soyunma odasında oluyor bunlar.
Veya içeride ne diyeceksin?
Hissedeceksin. Hissedeceksin.
Bakın oraya gidişlerde bizde hep şu olay oldu.
Hissedeceksin. Bak abi, bak abi geri.
Ya Serdar sen haklısın ama hoca haksız ama idare et kardeşim. Hep bu tarzda yaklaşıldığı için o insanlar tamamıyla o kulübün içinde takınmaları gereken tavrın dışına çıkıyorlar. Konu Mesut değil, konu Fenerbahçe değil. Ben kesinlikle ülke genelinden bahsediyorum.
Ama seninki bir subjektif.
Ama hep böyle yavaş yavaş palazlanıyorlar.
Hayır sen.
Sonra da futbolcuya dayalı sistem oluşuyor. O sistemin oluştuğu yerde o grup hocayı da gönderiyor, antrenman programını da belirliyor, bazen transferi bile belirliyor.
Bazen yönetimi bile gönderiyorlar ya.
Baba krizleri yönetmek gerekir.
Şimdi burada
Bak krizleri çıkmadan
Son söylediğin
Krizleri yönet ama krizleri idare etme.
engelleyeceksin.
Benim anlatmaya çalıştığım bu.
Benim anlatmaya çalıştığım o.
bir şöyle bir durum da olmuş olabilir.
Krizleri yönetmek gerekir.
Başkan dahil, teknik heyette Pereira da memnun değildi sonuçta. İsmail Kartal da geldi. Hamle oyuncusu olarak kullandı Mesut Özil'i. Mesut Özil'in aldığı ücret de çok, çok dolgun bir ücret olduğu için Fenerbahçe Kulübü sezon sonunda yolları ayırmayı kafasına koymuştu. Ta ki Ali Koç o gün Başkan Ali Koç işte ticareti bir kenara bırakıp Fenerbahçe'nin başarısına yoğunlaşmalı Mesut Özil dediğinden sonra ipler daha da gerilmiş belli ki. Ya bu iş sezon sonuna bırakılsaydı taraftarı anlatamazlardı. Ya Mesut Özil gibi dünya yıldızını nasıl gönderirsiniz? O Fenerbahçe aşkıyla Arsenal'ı bıraktı, Fenerbahçe'ye geldi. Şimdi en ufak bir açığını yakalayıp kadro dışı bırakıp Mesut Özil'le hani taraftar arasındaki o sıcak bağları koparalım, sezon sonunda gönderelim. Çünkü Mesut Özil'den o beklenen katkıyı alamadılar. Mesut Özil'le gerçekten Arsenal'ın son döneminde de 15 milyon sterlin yıllık bu sponsorluk ve ürün gelirlerinden kazancı olan bir oyuncu. Hani o gelirden buraya taşımak zorundaydı. Evet taşıdı. Uzak Doğu, Almanya, Arap Yarımadası, hatta Brezilya, Güney Amerika her tarafa markasını taşıyan artık hani şöyle söyleyeyim, hani dünya yıldızlığını ya da sosyal medyada 30 milyonun üzerinde seveni olan bir markadan bahsediyoruz. Hani futbol tamam, futbolda oynarım ama ben burada büyük bir potansiyel var, onu da kenara bırakamam ve işimin başında dururum diyerek böyle çalışan enteresan bir hem dünya yıldızı futbolcu hem de bir ticaret adamı. Ticaret kafası çok bence büyük olan bir oyuncu. Futbolcu gibi ticari kafası da çok çalıştığı için. Ama bizim futbol ikliminde bunu hoş görmez yönetimler. Çünkü ben sana ümit bağladım. Büyük bir gelecek gördüğüm için getirdim. İyi de para verdim. Ama takıma çok fazla katkın olmadı ama bana göre bu sene katkısı oldu. Niye oldu? 9 gol 2 asist.
Zeki bak.
Evet.
Kötü değil rakamlar
Zeki
Bir de ağır sakatlık
ama
hayır
yaşamasına rağmen.
tabii ama bir de şu var.
Zeki komplo teorisi kuruyorsun. Bak.
Komplo teori, hayır olabilir diyorum ama bir de şu var.
Hayır bak hayır olabilir değil. Bak bir kere fırsat hayır ben savunmuyorum.
Bak bir görüntü var. Şimdi Mesut Özil'i savunuyorsun da bak kadro dışından önceki 2 hafta önce
Bak fırsat kollama diye bir şey yok. Mesut olayı yapmasaydı kadro dışı bırakılacak mıydı?
Mesut tamam ama
Bırakılmayacaktı. Bak bir. Yani yönetim fırsat kolladı, şunu yaptı, bunu yaptı, böyle bir şey yok.
olabilir diyorum. Oldu demiyorum.
Hayır öyle dedim.
Ama sonuç hayır.
Fırsat kolladı dedim.
Hayır fırsat kollamış olabilir dedim.
Hayır abi. Bak öyle bir şey yok Mesut bu olayı yapmasa. İkincisi Hiçbir futbolcu performansından dolayı kadro dışı bırakılmaz.
Hayır, performansına dolayı tabii ki bırakılmaz.
Bak kadro dışı olayı disiplin olayıdır.
Yedek bırakırsın olur biter zaten.
Tabii. Kadro dışı. Niye? Sosa kadro dışı mı?
Hayır.
Gustavo kadro dışı mı? Hiçbir futbolcu.
Ama ne yaptığını bilmiyoruz. Zorunluluk gereği kadro dışı bıraktık dediler iki futbolcuyu.
Bak hiçbir futbolcu. İkincisi Mesut olayı.
Biz ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Bak Mesut ben biliyorum. Mesut ciddi.
Ne söyle biz de bilelim yani.
Yanlış harfler kullandı dedi abi.
Yok ben söz verdim.
Ne?
Yanlış harfler kullandı dedi.
Yani
Ne o abi? Abi bilmiyoruz ki.
<laughs> İşte söyleyemeyeceği
Yanlış harf.
Küfür mü etti
harflerden
Yanlış harflerle demek ki yanlış bir cümle kuruldu.
yani hocaya? Hocaya küfür mü etti yani? Krampon mu fırlattı?
yani
Bir sürü şeyler
biraz ipucunu verdi Gürcan abi.
Büyük harf kullanmış.
bir sürü bilgi verildi.
abi
Ya. Bütün gazetelerde herkes bir şeyler biz de yazdık yani ama net bilgi yok.
krampon fırlatmayı da aşıyor. Şey
Arkadaşlar önemli olan hata yapan bir futbolcuyu göndermek değil. Önemli olan hata yapacak futbolcuyu hiç transfer etmemek.
Yok.
tamam sen öyle
Transfer ettiğin her
Niye hocam
yaparsın
futbolcu sen...
yani Mesut Özil de
Ahmet abi. Ne yani ben
Ben Mesut için
transfer edilir hocam.
hiç yani Mesut Özil ne
söylemiyorum. Bakın çok genel.
Genele
diyeceksin?
Çok genel.
girmeyelim hocam, canım hocam.
Hani çok enteresan.
Hayır, Mesut'a da geleceğiz aynı şekilde.
Mesut Özil transfer etme imkanım var. Bu hata yapar ben onu almayayım mı diyeceksin ha?
Arıza çıkarabilir diye evet.
Hayır bak o değil.
Böyle şey olur mu ya? Mesut Özil'den bahsediyoruz.
Bak ben şunu demedim. Hatayı Mesut mu yaptı?
Şey
Belki Mesut'tan önce başkaları hata yaptı. Benim iddiam hep şu oldu. Mesut benim gözümde çok kaliteli bir futbolcu. Mesut'tan Fenerbahçe'nin alabileceği çok şey vardı. Sezon başına gidiyorum. Pereira Mesut ilişkisi hiçbir zaman normal bir ilişki olmadı ki. Orada yapılan hatalar Mesut'u biraz da bu noktalara sürükledi.